By academia and by intellectual.
Yaşın altında çocuk ve genç var.
More than 55% of and at least 100,000 babies were born in Turkey.
Türkiye'de doğdu. Ve bu konuda entegrasyon politikaları geliştirmemiz gerekiyor.
I don't want to, as a last word,
Entegrasyon politikaları geliştirmemiz gerekiyor.
we have to develop integration policy.
Düşmanlığı, nefret oluşturacak popülist söylemlerden de mümkün olduğunca uzak kalmamız.
So I wish.
Tabii ki biliyorsun Suriye ve Şam, Halep, Humus hepsi bir Osmanlı bir parçadır. Yani eski Osmanlı zamanları aynı yemekler, aynı tadı. Belki yemekler biraz farklı oldu. Yani isim olarak çok şeyler yakın, çok yemekler yakın, benziyor. Biraz farklar var, baharatlar var, öyle bir şeyler var. Biz burada 2011 geldik. Birinci şube açtık Aksaray'da. Sonra yavaş yavaş şu anda 7 şubemiz var. Ankara yakın açıyoruz. İzmir'de yakın açıyoruz. Türkler ve Araplar, Suriyeliler yemekleri inşallah tek bir mutfak olacak. Tekrar eski zamanları gibi. Ben bütün abiler, bütün kardeşler teşekkür ediyorum. Ne yaptılar? Bu organizasyon için yaptılar. Teşekkür ediyoruz Metin abi. Bütün abiler yardım yapıyorlar. En büyük teşekkür Türk halk için çok teşekkür ediyoruz. Türk hükümet, Türk Cumhuriyet, biz şu anda bayrak altında yaşıyoruz. Onun için çok büyük bir saygı var. Hükümet bize çok yardım yaptı. Halk bize çok yardım yaptı. Bir daha çok önemli bir şeyler. Suriye başarılı bir adamlar. Yani Suriye burada bir rakip değil. Halk rakip değil. İnşallah beraber bizim dürüstlük var. Türkler dürüstlükler beraber inşallah çok iyi bir iş olacak. İlerideki tabii ki bütün Suriyeli dönecekler. Yani ben 99 gibi düşünüyorum. Suriye seçimler gibi. Biliyorsunuz Suriye seçimler hepsi 99.
Suriyeliler 99 dönecekler. Belki büyük adamlar, iş adam kalabilirler. Ama kesin memleketi özlediler, dönecekler. Biz burada bütün abiler, bütün arkadaşları teşekkür ediyoruz. Bazı eksikler var yani Suriye'den. Tabii ki hepsi iyi değil. İyi adamlar, çok iyi adamlar var. Türkler gibi iyi adamlar var. Kötü adamlar var ama bütün %90 adamlar iyi. Hem Türkler hem Suriyeli hepsi iyidir.
They are turning to be this again, once again.
Neden başkaları değil? Bana cevap verin. Yaşamaya benim hakkım yok mu? Niye susuz, yemeksiz kalmalıyım? Sizden çok şey mi istiyorum? Evet, çok şey mi?
بكفي ظلام أطفال صاحوا تنادي، طال الألم يا بلادي، بكفي حصار، بكفي دمار، بكفي كلام.
أعطونا الحياة، أعطونا النجاة، أعطونا المحبة، أعطونا السلام، أعطونا الأمان، أعطونا الحنان، أعطونا الأخوة، أعطونا الوئام.
Öğrenmeye hakkımız yok mu? Ya neden hakkımız yok? Huzurla dolu bir hayatta yaşamaya, dünyadaki çocuklar gibi olmayı hayal ediyoruz.
أطفال تبكي على قلب مذبوح، بكفي اللي راح، بكفي
النجاة، أعطونا المحبة، أعطونا السلام، أعطونا الأمان، أعطونا الحنان، أعطونا الأخوة، أعطونا الوئام.
عطونا زمان الطفولة السليم، عطونا وطننا اللي صاير غريب.